Arkadaşlar merhaba. Üçüncü üniteye geçtik. Evet, e, öğrenme dersinin en uzun ünitesi, en uzun ünitesi olan davranışçı öğrenme kuramlarını bitirdik arkadaşlar. Şu ana kadar anlattığımız yerlerden dört soru geliyor arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar, buradan da bu ünitede, bu ünitede arkadaşlar dört tane soru gelecek. Evet, bilişsel öğrenme kuramları arkadaşlar. Davranış kuramlarını bitirdik. Bilişsel öğrenmeye geçtik. Bilişsel öğrenme kuramları da kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Bilgi işleme kuramı Gagne ve Miller'ın ortaya koymuş olduğu kuramdır. Gestalt kuramı da arkadaşlar Wertheimer, Koffka, Köhler ve Lewin'in ortaya koyduğu kuramdır arkadaşlar. Şimdi bilgi işleme kuramı arkadaşlar. Bilgi işleme kuramları temel ilkeleri uyarıcının duyum eşikleri arasında olması gerekir. Arkadaşlar bizim biliyorsunuz beş tane duyu organımız var. Ve bu beş tane duyu organının arkadaşlar duyum eşiklerimiz vardır. Bu eşikler alt eşik ve üst eşik olmak üzere ikiye ayrılıyor. Alt eşiğin tanımı şu arkadaşlar. Organizmanın uyarıcıyı ilk fark ettiği noktadır alt eşik. Üst eşik ise arkadaşlar organizmanın uyarıcıyı son fark ettiği noktadır arkadaşlar. Ve bütün duyu organlarımıza bak. Mesela örnek verelim. İşitme ile ilgili arkadaşlar alt eşiğimiz yirmi frekanstır arkadaşlar. Üst eşiğimiz arkadaşlar yirmi bin frekanstır. Yani bana gelen ses yirmi titreşimden aşağıda gelirse duymuyorum. yirmi bin titreşimden yukarıda gelirse duymuyorum. Yani benim bu arada bu eşikler sağlıklı insanlarda ve normal insanlardaki eşikler bunlar arkadaşlar. Yani alt eşik yirmi frekansla üst eşik yirmi, yirmi bin frekans arasındaki sesleri duyabiliyoruz. Bana gelen ses on dokuz frekansdan gelsin duymuyorum. yirmi bin birden gelsin arkadaşlar duymuyorum. Gözümüz mesela, gözümüz sekiz yüz megahertz'te bin altı yüz megahertz arasındaki renk skalasını görebiliyor. Işığı görebiliyor. Mesela bunun altındaki ışıkları görüyor. Mesela mor ötesi, kızılötesi, ultraviyole gibi ışıkları göremiyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu arada bu normal. Şimdi bazı insanlar şunu söylüyorlar. Ee, ve bu arada bir şey söyleyeyim, bütün canlılarda bu eşikler var. Bizdeki eşikler bu. Mesela e, bazı e, şey diyor mesela insanlar diyor işte hayvanların içgüdüleri kuvvetli, içgüdüleri kuvvetli. O yüzden de depremi bizden önce hissediyorlar. Hayvanların içgüdüleri kuvvetli olmasıyla depremi bizden önce hissettiğinin arasında bir ilişki yok arkadaşlar. Mesela e, köpeğin, köpeğin mesela alt frekansı dokuz frekanstır.
Yani benden, biz normal insanlardan on bir titreşim önce sesi alıyor. Bizden on bir titreşim önce sesi alan bir canlının benden önce tepki vermesi kadar doğal bir durum olamaz arkadaşlar. O yüzden böyle bir durum var. Mesela <clears throat> şeyde de vardır. Mesela evinde yaşlısı büyüğü olan varsa mesela amcanın kulağı ağır işitiyor diyor mesela. Az işitiyor. Mesela amcanın kulağının ağır işitmesinin, az işitmesi sebebi ne arkadaşlar? Çünkü normal insanlarda yirmi frekans olan alt eşik onlardan olmuşlardır yirmi beş olmuştur. yirmi sekiz olmuştur, otuz olmuştur arkadaşlar. Bu da ne işte? İşitmedeki kaybı gösteriyor arkadaşlar. Bir de burada arkadaşlar farklılaşma eşiği var. Farklılaşma eşiği, lütfen dikkat, iki uyarıcı arasındaki şiddet farkını fark ettiğimiz noktadır. Bak aynı cins, aynı cins iki uyarıcı arasındaki şiddet farkını fark ettiğimiz nokta farklılaşma eşiğidir. Farklılaşma eşiği herkeste adı üzerinde farklıdır arkadaşlar. Örnek vereyim. Mesela şu anda sınıfımızın e, derecesi yirmi üç derece olsun ve burada ne oldu mesela? Klimayı açtık. Mesela klimayı açtık ve e, ne oldu mesela? Derece biraz düştü. Yani benim derecenin düştüğü andaki hissettiğim süre ile bir başka insanın mesela hissettiği süre arasında ne vardır? Fark vardır. İşte bu nedir işte? Farklılaşma eşiğidir arkadaşlar. Gelelim buraya. Bilginin zihin nasıl işleyeceği genetik olarak doğru. Arkadaşlar ben, ben bu dünyaya geldiğim zaman bizde üç tane bellek ve yedi tane bilişsel süreç var arkadaşlar. Bu bütün insanlara var. Bütün insanlar dünyaya üç tane bellek, yedi tane bilişsel süreçte geliyorlar arkadaşlar. Duyusal bellek ve uzun süreli bellek kapasitesi sınırsızdır. Arkadaşlar üç tane belleğimiz var arkadaşlar. Bu bellekten duyusal bellek ve uzun süreli bellek kapasitesi sınırsızdır. Kısa süreli bellek kapasitesi sınırlıdır arkadaşlar. Yani bilgi saklama süresi ve miktarı sınırlı arkadaşlar. Bilgi işleme sürecinde özel mekanizmalar kullanılıyor. Bilişsel süreçler yürütücü biliş ve yürütücü kontrol olarak kullanılıyor arkadaşlar. Ama özel mekanizma, şeyler, mekanizmalar ki bunlar arasında daha sonra bir dahakine anlatacağım. Gelelim bireysel farklılıklar bilişsel süreçler ortaya çıkar. Arkadaşlar bilişsel süreçte mesela dikkat, seçici algı, açık gizli tekrar, kodlama gibi bilişsel süreçler var. Bilişsel süreçler var arkadaşlar. Bakın bu, bu bilişsel süreçlerde bireysel farklılıklar vardır. Örnek vereyim mesela benim dikkat ettiğim, dikkat ettiğim uyarıcılarla her birinizin dikkat ettiği uyarıcılar birbirinden farklıdır. Mesela benim seçici algımla sizin seçici algısı farklı. Mesela, mesela benim kodlama ve kodlamada kullandığım sembollerle her birinizin kodlamada kullandığı semboller birbirinden farklıdır arkadaşlar. İşte bireysel farklılıklar bilişsel süreçlerde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi burada bakın iki tane kavramımız var arkadaşlar.
Biliş, insanların kendisini ve çevresini algılamada kullandığı işlemlerin bütünüdür arkadaşlar. İnsanların kendisini ve çevresini algılamada kullandığı işlemlerin bütününe biz biliş diyoruz arkadaşlar. Bir de bilinç kavramı var. Bilinç. Bilinç de şudur arkadaşlar. Bireyin kendisinin ve çevresindeki olan olayları farkına varması yeteneğidir arkadaşlar. Bilinç, bireyin kendisinin ve çevresindeki olan olayları fark etme yeteneğine bilinç denir. Biliş ise arkadaşlar, insanın kendisini ve çevresini algılamada kullandığı işlemlerin bütünüdür. Burada arkadaşlar özel bir kavramımız var. Üst biliş, meta biliş, yürütücü biliş olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunun benim sevdiğim çok güzel bir tanımı arkadaşlar. O da şu: öğrenmeyi öğrenmek ya da düşünmeyi düşünmek. Yani herkesin arkadaşlar öğrenme biçimi farklıdır. Mesela diyor ki ben yazarak öğrenmeyi seviyorum. Diğeri okuyarak, diğeri ise izleyerek, diğeri ise ne yapıyor arkadaşlar? İşte not alarak ya da başka bir şekilde. Mesela kimisi sessiz bir ortamda çalışmaktan hoşlanıyor. Kimisi sesli bir ortamda çalışmaktan hoşlanıyor. Herkesin bir öğrenme biçimi birbirinden farklıdır arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar burada, burada önemli bir slide arkadaşlar bu. Bakın buradaki olan şu. beş tane duyu organımız var. beş tane duyu organımız var. üç tane belleğimiz var. Ve arkadaşlar üç tane depo olarak belleğimiz var. Bu da arkadaşlar kısa süreli bellek arkadaşlar. Şimdi duyusal, benim duyu organlarıma gelen uyarıcıların, duyu organlarıma gelen uyarıcıların burada arkadaşlar duyum pozisyonuna geçmesi için eşiklerden kurtulması gerekiyor. Bakın buradan önce şunu söyleyeyim size arkadaşlar, lütfen dikkat. <clears throat> Uyarıcı, uyarım, duyum, algı. Lütfen dikkat. Uyarıcı. Bak uyarıcı geldi. Uyarıcının duyum pozisyonuna, uyarıcının duyum pozisyonuna geçebilmesi için eşiklerden kurtulması gerekiyor. Eşiklerden kurtulması gerekiyor. Yani mesela kulağım için, kulağım için mesela nedir arkadaşlar? yirmi ile yirmi bin arasında olması gerekiyor. yirmi ile yirmi bin arasındaki uyarıcılar buraya geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Uyarıcı, uyarıcı geldi, uyarıcı geldi, benim duyu organıma vurdu. Uyarı. Duyu organındaki sinir havası beyne iletildi, duyum. Beyin tarafından isimlendirildi, algı. Mesela bak ses uyarıcı. Bu ses geldi benim kulağıma çarptı, uyarım. Kulaklık sinir vasıtasıyla beyne iletildi, duyum. Alkış sesi dedim, algı arkadaşlar. Peki şimdi gelelim.
Bu beş tane duyu organına, beş tane duyu organına gelen uyarıcının, beş tane duyu organına gelen uyarıcının duysal kayda geçmesi için bir tek şarta ihtiyacı varmış. Neymiş o, o arkadaşlar? Alt eşikle üst eşik arasında olması gerekiyor. Şimdi geldi buraya, ben duysal kayıt, yani duysal bellek bilinçsiz çalışır. Ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü duysal kayıt kendisine gelecek olan uyarıcıyı seçme hakkına sahip değildir arkadaşlar. Eşiklerden kurtulmuş, eşiklerden kurtulmuş her türlü uyarıcı duysal belleğe ulaşır arkadaşlar. Eşiklerden kurtulmuş her türlü uyarıcı duysal belleğe ulaşır arkadaşlar. Bu kendisine gelen uyarıcıyı seçme hakkına sahip değildir. O yüzden bilinçsiz çalışır. Ve arkadaşlar burada arkadaşlar buradaki bilginin kapasitesi sınırsızdır. Yani buradaki belleğin kapasitesi sınırsızdır arkadaşlar. Ve lütfen dikkat, yalnız sınırsız ama bilgi saklama süresi sınırlıdır arkadaşlar. Yani görsel bilgi bir saniye, içsel bilgi dört saniye saklanır. Ve lütfen dikkat, duysal kayıtta bulunan bilgilerin tamamı orijinal olarak saklanır. Bilginin orijinal olarak bulunduğu ve saklandığı bellek duysal kayıttır arkadaşlar. Şimdi buna kısa süreli bellek arkadaşlar. Kısa süreli bellek, diğer adı çalışan bellek, işleyen bellek, birinci bellek, uyanık bellek olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada kısa süreli bellek bilinçli çalışır. Niye? Çünkü arkadaşlar buraya bakınız. Dikkat, seçici algı, sürekli tekrar, gruplama, açık gizli tekrar, kodlama, anlamlandırma ve hatırlama geriye getirme arkadaşlar K S B'ye bağlıdır. Yani bütün işi yapan K S B, bütün işi yapan kısa süreli bellektir arkadaşlar. Yani kısa süreli bellek duysal kayda gelen bilgiye dikkat eder, onu diğer uyarıcılar arasından seçer, ayırt eder ve ne yapar arkadaşlar? Onları işleme tabi tutar. Ve işleme tabi tutmuş olduğu bilgi kısa süreli bellek için önemliyse arkadaşlar bilgiyi ne yapar? Kodlayarak uzun süreli belleğe yerleştirir arkadaşlar. O yüzden bu kısa süreli bellek duysal kayıttaki hangi bilgiyi alacağına, hangi bilgi, hangi bilgi ile ilgili işlem yapacağına o karar veriyor. O yüzden arkadaşlar kısa süreli bellek bilinçli çalışır. Şimdi arkadaşlar lütfen dikkat. Bir daha sayıyorum. Dikkat, seçici algı, sürekli tekrar, gruplama, açık gizli tekrar, kodlama, anlamlandırma, hatırlama ve geriye getirme arkadaşlar K S B'ye bağlıdır. Kısa süreli belleğe bağlıdır. Ve lütfen dikkat, kısa süreli bellek sadece bunlar bağlı değil. Aynı zamanda arkadaşlar eylem üretici uzuvları da buraya bağlıdır. Ne demektir bunlar? Mesela elin, ağzın, ayağın, jest mimiklerin her türlü, her türlü eylem üretici uzvunuz arkadaşlar K S B'ye bağlıdır. Şimdi K S B bütün işi yapıyor, bütün işi yapan bu arkadaşlar. Bütün işi yapan bu. Arkadaşlar her hücrenin kusuru olur arkadaşlar. Kısa süreli belli arkadaşlar iki tane kusur var arkadaşlar. Birincisi şu, bilgiyi saklama süresi yirmi saniyedir. Yani kısa süreli bellekte bilginin kalma süresi yirmi saniyedir arkadaşlar. İşte Kısa süreli bellek bu yirmi saniyelik süreyi arttırmak için arkadaşlar ne yapıyor? Sürekli tekrarı kullanıyor arkadaşlar. Sürekli tekrar kullanıyor. Ve arkadaşlar kısa süre belleğin bilgi işleme kapasitesi yedi artı eksi bir, eksi iki birim arkadaşlar. Yani maksimum dokuz birimlik bilgi saklayabiliyor K S B. dokuz birim bilgiyi saklayabiliyor. İşte buradaki bilgiyi işleme kapasitesi arttırmak amacıyla ne yapıyor arkadaşlar? Böylelikle gruplamayı geliştirmiştir. Gruplama kasıtı da mesela, bu da mesela en iyi örneğimiz arkadaşlar. En iyi örneğimiz şu. Mesela kimlik numaramız ne kadar? on bir hane değil mi arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir hane. Şimdi on bir basamak var burada. on bir birim bilgi var demektir. Yani on bir basamak ve on bir birimlik bilgi arkadaşlar, on bir basamak olarak saklamamız o kadar kolay değildir arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz biz burada? Bunu mesela normal insan ne yapıyor? üç, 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 iki diye kodluyor. Bakın ne oldu? on bir basamağı bir, iki, üç, dört basamağı indirgedik. Gördünüz mü? Böylelikle ne oldu bakın? Böylelikle, böylelikle K S B'nin aynı anda birden çok şey işlemesine, yani ne yapıyoruz böylelikle? K S B'nin daha fazla bilgi işlemesine arkadaşlar fırsat veriyorsunuz. Burada arkadaşlar gruplamayla. Ya bunu şeye benzetebiliriz. Bilgisayarlarda zip programı var ya, zip. Daraltma programı. Bilgisayarlardaki zip programı arkadaşlar buraya örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Başka? Ha, mesela bilgi K S B'ye geldi, K S B bilgi üretti. Üretmiş, üretmiş olduğu bilgi arkadaşlar ne yapıyor? Mesela uzun süre belleğe yollamıyor arkadaşlar. Uzun süre belleğe yollamıyorsa arkadaşlar o zaman ne oluyor? Bilgi unutuluyor arkadaşlar. Burada söylediğim bir şey var. Var mı? Yok. Peki. Şimdi arkadaşlar K S B bilgi üretti. Üretmiş olduğu bilgi arkadaşlar, üretmiş olduğu bilgiyi uzun süre belleğe iki şekilde yollar. Ya açık gizli tekrar yollar, açık tekrar, sesli tekrar, gizli tekrar, gizli tekrar değilse arkadaşlar sessiz tekrardır arkadaşlar. Ya da kodlama yollar. Yani kodlama nedir arkadaşlar? Eski bilgiler yeni bilgileri birbirine bağlayarak yapılan iş, iştir. Buraya bakınız. Şimdi ben K S B'yim, ben kısa süreli belleğim. Duyusal kayıta bilgi geldi ve ben ne yaptım? Duyusal kayıta bilgiye dikkat ettim. Dikkat etmiş olduğum bilgiyi diğerlerinin içinden ayırt ettim. Seçici aldım. Sonra bunu işleme tabi tuttum. İşleme tabi tuttum ve bu bilgi benim için önemli ve daha sonraki zamanlarda da ben bu bilgiyi kullanacağım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu U S B yolluyorum. Uzun süre belli yolluyorum. Diğer bilgiye dikkat ettim. Seçtim, işleme tabi tuttum. U S B yolluyorum. Seçtim, dikkat ettim, işleme tabi tuttum. Ve bu bilgi benim daha önceki zamanlarda elde etmiş olduğum bilgilerle ilişkili olduğunu fark ediyorum. Ne yapıyorum? Eski bilgiyi çağırıyorum. U S B'den bilgi geriye geldi. Sonra yeni ürettiğim bilgiyle eski ürettiğim bilgiyi birbirine bağlıyorum. İşleme tabi tutuyorum ve tekrar bilgiyi U S B'ye yolluyorum arkadaşlar. İşte bu yapılan işin arkadaşlar kodlamadır arkadaşlar. Yani nedir, nedir kodlama? Yeni bilgiyle eski bilgi, eski bilgi arasında bağ kurarak bilginin tekrar uzun süreli belli yollamasına biz kodlama diyoruz arkadaşlar.
Lütfen dikkat. Uzun süreli bellek biliş çalışır. Ne demek bu arkadaşlar? Kısa süreli belleğin kendisine iletmiş olduğu bilgiyi alır ve bu bilgiyi nereye yerleştireceğine karar verir. Eğer gelen bu bilgi, gelen bu bilgi anlamsal bellekle ilgili ise U S B oraya yerleştirir. Eğer bu bilgi anısal bellekle ilgili ise oraya yerleştirir. Bu bilgi mesela eğer işlemsel bellekse, bellekle ilgili ise oraya yerleştirir. Ve lütfen dikkat. Arkadaşlar uzun süreli bellek kapasitesi sınırsızdır arkadaşlar. Yani K S B'den kendisine ulaşan her türlü bilgiyi alma gücüne sahiptir uzun süreli bellek. Şimdi mesela şey diyorsunuz ya, hocam işte o kadar çok çalışmadım beynim almıyor. İşte beynim almıyor arkadaşlar, bu hatalı bir ifadedir. Çünkü arkadaşlar çünkü buranın kapasitesi sınırsız. Burası bir depo. Depo ve ve bu deponun ve bu deponun kapasitesi sınırsız. Peki bunun kapasitesi sınırsızsa o halde benim beynim almıyor dediği şey arkadaşlar, o halde bu yolla emri demektir. Yani yorulan bu. Depo yorulmaz. Kısa süreli bellek yorulur arkadaşlar. Tamam mı? Peki. Şimdi buraya bakınız. Anlamsal bellek, anısal bellek ve işlemsel bellek var arkadaşlar. Bunlar da uzun süreli bellekteki süreçler arkadaşlar. Anlamsal bellek okul ki birazdan anlatacağım arkadaşlar. Slaytta göstereceğim. Anlamsal bellek okul öğrenmelerinin saklı olduğu bellek. Anısal bellek kişisel yaşantılarımızın saklı olduğu bellek. İşlemsel bellek arkadaşlar e, işlem basamağı gerektiren yani psikomotor becerilerimizin saklı olduğu bellektir arkadaşlar. Şimdi ha bu arada bir şey söyleyecektim. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bak bir de arkadaşlar şurada şey var. Onu söylemeyi unuttum. Yürütücü kontrol arkadaşlar. Yürütücü kontrol, arkadaşlar yürütücü kontrol ne demek biliyor musunuz? Ana kumanda tablosu demek. Ana kumanda tablosu. Yani reji demektir arkadaşlar. Ana kumanda tablosu reji demektir. Yani şu yürütücü kontrol hem buraya hükmediyor, hem buraya hükmediyor, hem buraya hükmediyor. Mesela aynı zamanda bu yürütücü kontrol şunlara da arkadaşlar hükmeder. Yani ana kumanda tablosu, yürütücü. Yani bakın şunu söyleyeyim ben size. Şimdi biz normal insanlarda da üç tane bellek var. Dahi insanlarda da üç tane bellek var. Zeka gerisi insanlarda da üç tane bellek var. Biz normal insanlarda da yedi tane bilişsel süreç var. Dahi insanlarda da yedi tane süreç var. Zeka gerisi insanlarda da yedi tane süreç var. Peki neden mesela e, dahilerde mesela farklı bir şey yok ya da o yok, o yok arkadaşlar? Peki onlar niye dahi? Ya da onlar niye zeka gerisi mesela onlar? Bunun, bunun sebebi ne? Bunu sağlayan arkadaşlar, bunu sağlayan şu arkadaşlar yürütücü kontrolü. Yani biz normal insanların yürütücü kontrolü çalışma prensipleriyle dahi insanların yürütücü kontrollerinin yürütücü kontrolü çalışma prensipleri ya da zeka gerisi insanların yürütücü kontrollerinin çalışma prensipleri birbirinden farklıdır arkadaşlar. O yüzden Farklılıklarımızın ortaya çıktığı, yani zeka ile ilgili farklılıkların ortaya çıktığı yer yürütücü kontroldür arkadaşlar. Peki. <clears throat> Hadi buraya. Evet, bellek çeşitleri. Aslında biraz önce, biraz önce bunlara bahsettim. Bu da sözel kısmında arkadaşlar veriliyor. Arkadaşlar duyusal bellek ya da duyusal kayıt, çevreden alınan bilginin işleme sistemine girmeden önce kısa bir süre tutulduğu bilgi deposu arkadaşlar. Duyusal belleğin çevresel uyarıcıları alma kapasitesi sınırsızdır. Yani duyusal bellek kendisine gelen uyarıcıyı alır arkadaşlar. Yalnız kapasitesi sınırsız ama arkadaşlar bilgi saklama süresi sınırlı. Yani görsel bilgi bir saniye, işitsel bilgi dört saniye orijinal olarak saklanır. Bak ne diyor? Duyusal bellekteki bilgi dış çevrenin ilk izidir. Dış uyarıcıların tam bir kopyasıdır. Yani dış uyarıcıların tam bir kopyası demek arkadaşlar, bilginin orijinal olarak bulunduğu tek yer duyusal kayıttır arkadaşlar. Bilginin orijinal olarak bulunduğu tek yer duyusal kayıttır. Çünkü duyusal kayıttaki bilgiyi kısa süre bellek dikkat edip onu alıp işleme tabi tuttuğu andan itibaren arkadaşlar duyusal olanı bilişsel olana çeviriyor. Duyusal olanı bilişsel olana çevirdiği andan itibaren arkadaşlar orijinalliğini bozar arkadaşlar. Evet. Şimdi şuraya bakalım. Şimdi duyusal bellekteki bilgi dış çevrenin ilk izidir. Dış uyarıcıların tam bir kopyasıdır. Görsel duyular duyusal kayıt tarafından aynı fotoğraf gibi kısa bir süreliğine kodlanarak kodlanıyor. Kısa süreli kodlanıyor. Yani bir ne oluyor? Görseller bir anlık kopyalanıyor. Yani bir saniye arkadaşlar. Ve lütfen dikkat, duyusal kayıttan K S B bilgi aktarılmazsa unutulur. Yani duyusal kayıta bilgi geldi, uyarıcı geldi. Yani uyarım durumuna ulaştı, duyum durumuna ulaştı. Eğer oradaki arkadaşlar işlem, e, işleme tabi tutulmazsa arkadaşlar o bilgi unutulur arkadaşlar. Geldim kısa süreli bellek. Arkadaşlar kısa süreli bellek, çalışan bellek, uyanık bellek, birinci bellek ya da üreten bellek olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Duyusal kayıt ve uzun süreli bellekteki bilgi alır. Bakın ben dedim ya, ben ben neyim? Ben kısa süreli belleğim arkadaşlar. Ben kısa süreli belleğim. Ondan sonra ne yapıyorum mesela burada arkadaşlar? Ben duyusal kayıtta gelen bilgiyi alıyorum. Aynı zamanda ne yapıyorum arkadaşlar? Buradan almış olduğum bilgiyi, duyusal kayıttan aldığım bilgiyi işleme tabi tutuyorum. Uzun süre belli oluyorum. Mesela bu bilgi benim eski bilgi mesela ben bunu ne yapmak istiyorum mesela? Hatırlamak istiyorum. Ne yapıyorum mesela bunu? Ee, geriye çağırıyorum mesela arkadaşlar. O adamın geriye çağırma işini yapan kimdir arkadaşlar? Yine K S B yapar. Bilgi uzun süre belli olan kimdir? Yine K S B'dir arkadaşlar. Peki. Devam.
Evet arkadaşlar. Kısa süreli bak, kısa süre bellekte bilgi yirmi saniye doğru. Arkadaşlar burada kısa süre bellek, kısa süre bellek bilgi işleme süresi yirmi saniye arkadaşlar. Yani bilgiyi, bak işleme diyorum. Bilgi saklama süresi yirmi saniye arkadaşlar. Ve bilgiyi işleme kapasitesi dokuz birimdir arkadaşlar maksimum. Buradaki bilgi, buradaki bilgi sunulan şeyin tam olarak aynısı değildir. Niye? Çünkü duysal olanı bilişsel olana çevirdi. Yani orijinalini bozdu arkadaşlar. Bütün tepki üreticiler K S B bağlı. Evet, her türlü, her türlü mesela şeyimiz, işte e, duyu organımız, elimiz, ayağımız, yani tepki üretici bütün uzuvlarımız K S B'ye bağlı arkadaşlar. Duyusal bellekten gelen bilginin işleme sistemine girmesi için sistem boşalması gerekiyor. Evet, lütfen dikkat. Arkadaşlar kısa süreli bellekte bilgi, arkadaşlar pardon, kısa süreli, kısa süreli bellek bir bilgi işleyebilir. Bir bilgi. Mesela öğretmenler yapıyor arkadaşlar mesela. Arkadaşlar beni dinleyin. Burası önemli diyor. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? K S B'nizi boşaltın. Önemli bilgi vereceğim. K S B'nizi boşaltın. Çünkü arkadaşlar, çünkü kısa süreli bellek aynı anda sadece bir tane bilgiyi işleyebiliyor arkadaşlar. Daha fazla bilgiyi işleyemez, bilgide bulunsun. Evet. Geldik uzun süreli bellek arkadaşlar. İyi öğrendiğimiz bilgiyi sürekli olarak depolalı bellek. Evet, burası arkadaşlar uzun süreli bellek sürekli bellek deposudur arkadaşlar. Kapasitesi sınırsızdır. Arkadaşlar kendisine ulaşan her türlü bilgiyi alma gücüne sahiptir. Kapasitesi sınırsızdır arkadaşlar. Uzun süreli belleğe giden bilgi unutulmaz. Fakat geri getirmekte problem yaşanır. Yani buraya yollanan bilgi asla unutulmaz. Yalnız eğer bilgiyi sen yanlış yere yolladıysan, yanlış şekilde depolu, depoladıysan o bilgiyi geriye getirmekte zorlanabilirsin arkadaşlar. O yüzden uzun süreli belleğe sağlıklı biçimde yollanan bilgi asla unutulmaz arkadaşlar. Evet, burası bellekler arkadaşlar önemli. Bellekler önemli. Bunları da bir sonraki derste geçelim.